Arkadaşlar, kanalıma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yine hep birlikte şahane bir çalışmaya imza atacağız. Tam da ihtiyacımız olan zamanlara denk gelen bir model çalışması oldu arkadaşlar. Bu yaptığımız işlem güneş şapkası olarak geçiyor. Bakın bu şekilde arkasında böyle bağlayarak kullanıyoruz. Videonun içinde de daha büyük çalışmalara nasıl ulaşırız, kaç zincirle başlarız ya da kaç santimle ölçümüzü devam ederiz bilgisini videonun içinde vermeye çalıştım arkadaşlar. Benim bu yaptığım ölçü 6 aylık bir çalışma. Tabii bebeklerimizin kafasına göre bu 9 aya kadar da olacaktır. Siz daha büyük çalışmalar isterseniz bunların detayını da videoda vermiş oldum. Şimdi nasıl durduğuna isterseniz birlikte bakalım. Evet arkadaşlar, size güzel kızımın üzerinde deneyerek göstermeye çalıştım. Bakın şapkamız bu şekilde duracak. Bizi güneşten koruyacak ve şapka sevmeyenler için ideal bir görüntü olacak. Yine şöyle yandan detay vermek istiyorum. Bakın. Benim bebeğim newborn denilen yeni doğan bebeklerinden arkadaşlar. Onun kafasına biraz büyük geldi. Çünkü bu çalışmayı 6 aylık olarak çalıştık. Yine de şöyle baktığınızda aslında yüzüne de uyumsuz durmuyor. Size fikir vermek açısından da bu şekilde bir görsel hazırladım. Dilerseniz videomuzun yapımına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, dilerseniz modelimizin yapımına başlayalım. Şimdi bu model için bize gerekli olan malzeme bir tane kağıt iplik arkadaşlar. Ve şu şekilde göstermem gerekirse ne kadar belli oluyor bilemiyorum ama 2,5 milim örgü tığı. Siz eliniz eğer daha sıkıysa 3 milim, 3,5 milim bile hatta kullanabilirsiniz. Benim elim çok sıkı değil. Bunun için 2,5 milim örgü tığı kullanıyorum. Yine bir mezuraya ihtiyacımız olacak. Ve mezuramızda şöyle ilk önce ölçerek başlayacağız arkadaşlar. Bakın ipliğimi ölçüyorum ve 30 santimlik bir iplik ayarlayarak modelimin kurulumuna başlıyorum. 2, 3, 4 tane zincir çektim. Şimdi bir tane yanına, bir tane de onun yanına ve son yine sıra sonuna batarak sık iğnelerimi 3'e tamamladım. Şimdi arkadaşlar bakın hemen zincir çekmeden döndüm. Orta noktasına bir tane battım ve şu sıra sonundaki iki tane ilmeği dantel anglez örer gibi aldım. Yine döndürüyorum. Şu köşenin hemen yanına bir tane sık iğne batıyorum ve şu iki tane ilmeği anglez yapar gibi alıyorum. Bakın tekrar döndüm. Şuradaki ikiyi görüyorsunuzdur umarım.
Şu ikinin hemen yanındaki boşluğa bir tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra bu ikiyi örerek alıyorum. Döndüm. Bir tane sık iğne ve hemen onun yanındaki ikiye örerek alıyorum. Yine döndüm. Bu ikinin yanındaki boşluğa bir tane batıyorum. Şuradaki iki tanesinin ikisini bir alarak örgüme devam ediyorum. Döndüm. Bu işlemleri yaparak arkadaşlar biz kendimiz bir 30 santimlik şerit elde etmiş olacağız. Bu 30 santimlik şerit olana kadar örgümüz bu şekilde devam edecek. Şimdi bu örgümüzü bakın bu şeridimizi 30 santim olana kadar örmeye devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi 30 santim yapacağımızı söylemiştik. Şöyle bakarsanız 30 santim ölçümüz hali hazırda oluşmuş oldu. 30 santimlik bir şerit hazırladık. Şimdi eğer bu 30 santimlik şeridimizi düşündüğümüzde 6 aylık bir çalışma olacak arkadaşlar. Bu 6 ila 9 ay arası bir çalışma olacak 30 santim ördüğümüzde. Fakat daha büyük çocuklarımızı örmek istiyorsak 1 ve üzeri çalışmalarda bu 35 santime çıkacak arkadaşlar. Daha büyük çalışmalar yapmak istiyorsak 40, daha büyük dersek de 5-5 ilerleyerek 45 santime kadar çıkacak. Eğer kendimize yapmak istiyorsak bunu da 50 santim üzerinden şeridimizi oluşturmuş olacağız. Şimdi bir tane zincir çekiyorum ve yine burayı da 30 santim olarak ölçüp keseceğim. Evet. Şimdi zeminimizin hazırlığını elde etmiş olduk. Ne yapıyoruz? Yine ipimizden alıp şöyle bir zincir çekeceğiz ve 1, 2, 3, bakın kenarları sayıyorum. 4, 5, 6, 7, 8. 8.ye batarak bir sık iğne yapıyoruz. Hemen onun yanına da bir sık iğne batacağız. Onun yanına da, hatta şuraları 2 2 dolduralım arkadaşlar. Çok istediğim görüntüyü vermedi. Aynı yuvaya iki tane sık iğne yaptım. Yine aynı yere iki tane sık iğne yapıyorum.
Bazı kağıt ipler daha sert, bazıları da daha gevşek oluyor, daha bol oluyor. Onlar bile bu koyacağımız sık iğne sayısını etkiliyor arkadaşlar. Şimdi hepsine çift çift doldurarak yine başlangıçtaki gibi 2, 4, 6, 7 tane nasıl bıraktıysak sıra sonunda da 7 tane yanlardan yuva bırakana kadar ikili ikili doldurmaya devam edeceğiz. Şimdi yanda 7 tane kalana kadar ikili dolgumuza devam edelim. Evet, sıra sonunda bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane yuvayı bırakmış olduk. Şimdi bir zincirle geriye dönüyoruz ve her yuvanın üzerine bu şekilde her sık iğnenin üzerine teker teker batarak sıra sonuna kadar örgümüzü devam ettireceğiz. Sıra sonunda hep bir zincirle geriye dönüp sık iğnelerimizin üzerine sık iğne yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde birer zincirle geriye dönerek üzerlerine tek tek sık iğne yaparak devam ettik modelimizi. Bakın 1, 2, 3 ve 4. 4 sıra bu şekilde sabit devam ettikten sonra hemen başlangıçtaki ve yanındakine girerek ikisini bir alıp topluyorum. Sonra sıra sonuna kadar teker teker sık iğnelerime devam edeceğim. Ve çıkış kısmına geldiğimde, yani sıra sonuna, orada da yine bir tane eksiltme yapacağım. Sıra sonuna kadar bakın hepsinin üzerine teker teker sık iğne olarak batıyorum. Tığımın üzerine hiçbir şekilde ilmek almıyorum. Bu çalışmada yapacağımız işlem sadece sık iğne arkadaşlar. İlmekler biraz büyük gözüküyor olabilir. Bunun sebebi de kullandığımız ipliğin kağıt iplik olmasından dolayı. Böyle bu şekilde tek tek her birine sık iğne olarak batıp sıra sonunda 2 tane ilmek kalana kadar devam ediyoruz. Sıra sonunda 1 ve 2 tane ilmeğim kaldı arkadaşlar. Buraya da bu şekilde ikisine de tek tek girerek hepsini birden topluyorum.
Bir zincir çektim. Arka yüzdeyim. Yine aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Bakın. Girdim. Yanındaki yuvaya da girdim ve yine hepsini bir topladım. Sonrasında sıra sonuna kadar yine teker teker sık iğnelerimi örmeye devam edeceğim. Ön yüzde de arka yüzde de bu şekilde yanlardan eksiltmelerime devam ederek modelimi ilerleteceğim. Söylediğim gibi modelimiz sadece sık iğne. Başka herhangi bir işlem kullanmıyoruz. Bu güneş şapkamızın üst kısmının çalışmasını yaparken sadece başlangıçta angles şeklinde bir model kullandık. Onun dışında bütün örgü sık iğneden oluşuyor. Sıra sonunda yine iki tane ilmeğim var. Onlara da bu şekilde tek tek girip hepsini tığda toplayıp tek seferde çekiyorum. Yine bir zincir çektim. Arka yüzdeyim. Burada da aynı işlemi yine devam ettiriyorum arkadaşlar. Kesimlerimizi hem ön yüzde hem de arka yüzde devam ettiriyoruz. Bu şekilde eksilterek modelimizi aynı şekilde örmeye devam edelim. Evet, ben iki yanlardan keserek örgüme devam ettiğimde üst kısmında 14 tane sık iğne bırakmış oldum arkadaşlar. Benim için bu 14 ilmek yeterli olacaktır. Tabii ki söylediğim gibi elin sıkılığı, bolluğu ya da boyutu da önemli. Ben 14 tane bıraktım. Siz 16 tane de bırakabilirsiniz veyahut da 12 tane de bırakabilirsiniz. Şimdi 14 tane sık iğnemi bıraktıktan sonra hemen ilmeğimi kesiyorum. Ve yine şuradaki sık iğnelerimi yaptığım yerin bakın bu şekilde düz kısmını bulmaya çalışıyorum. Modelim terste bitirdim modelimi ve düz kısmını çevirip bir tane sık iğne ile ipliğimi kilitliyorum ve hemen yanındaki o 7. yuvadan zincirimi geçiriyorum. İpliğimi arada yürüterek hemen dip köşesinden bir tane sık iğne ile modelimin etrafını dönmeye çalışıyorum. Her yuvaya bir tane sık iğne gelecek şekilde etrafını dönmeye çalışıyorum. Aralarda böyle boşluk kalmasın arkadaşlar, ona dikkat edin. Her yuvaya batmaya çalışın. Bu şekilde bakın her yuvaya batarak Şapkamın etrafını dönmeye çalışıyorum. Bu şekilde bütün şapkanın etrafını sık iğne ile döneceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güneş şapkamızı tamamladık. Gördüğünüz gibi gayet ön kısmı da şekli ve şemali de oluşmuş oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Buradaki ipliği şöyle tam orta noktasına getiriyoruz ve bir tane, hatta iki tane zincir çekebiliriz. Burayı sıkıladık. Şimdi burayı da yine aynı şekilde tam orta noktasına getirip bir iki tane zincir çekerek buradaki bıraktığımız iplikleri bağlamak için kullanıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şapkamızı, güneş şapkamızı tamamen bitirip ben şöyle size görsel amaçlı güzel kızımın kafasına taktım. Bakın bu şekilde bir görüntüsü oluşuyor. Arka noktadan da göstermek istiyorum. Böyle ensede de burayı bağlayarak kullandık. Siz isterseniz 2 santimlik 2 parmak ölçüsünde olan lastiklerden de kullanabilirsiniz. Tercih tamamen size ait. Yine güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Siz de benim gibi düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve takibi almayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum.